sekiz Haziran katta gibi kolonimiz. Evet. Bunlar e, orman gülü dediğimiz komar balı. Bu tarafa da göz balı atmış. Şöyle bir çerçeve daha çıkaralım. Maşallah. Böyle. O da koymuş. Ama bunu en dışarıya alacağım arkadaşlar. Bundan ötesine yavru var galiba. Ana ızgarası uygulayacağım buna. Ki ancak bal alabilelim bundan arkadaşlar. Peki. Yorumlarınızı bekliyorum inşallah.